Evet sevgili gençler, şimdi sizinle dokuzuncu sorumuza birlikte bakalım. Basamak değeri altı yüz bin olan rakamın bulunduğu basamak ve bölük aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Zaten okulur okurken bile ne diyoruz bakın. Şuradan şöyle alıyordum. Üçlü bölükler halinde yazıyordum. Şuraya bin diyordum. Şu ortadaki yere. O halde bu kısmın bölük ismi, şu kısmın bölük ismi binler bölüğü. Şurası da birler bölüğü. Şimdi o halde bölük adımız ne olacak? Binler. Basamak ismine bakalım hep birlikte. Bir dakika. Basamak ismimiz ne olacak? Şimdi sevgili gençler basamağımız nerede? Bakın nerede tanımlı? altı demiş. altı yüz bin diyoruz değil mi? altının olduğu basamağın ismi, şuradan başlayalım isterseniz. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler dedim. Sonra binler bölüğüne geçtiğim için binler basamağıyla başlıyorum. Ondan sonra binlerden sonra on binler basamağı geliyor. On binden sonra da yüz binler basamağı geliyor. O halde basamak ismimde ne olacakmış sevgili gençler? Yüz binler olacakmış diyeceğim. Şimdi yani cevabımız Adana şıkkı. Rakamlarının tamamı birer defa kullanılarak yazılabilecek dört basamaklı en büyük tek sayı kaçtır diye sormuş. Şimdi sevgili gençler en büyük sayı yazacağım. Buradaki içlerindeki en büyük sayı ne? dokuz. Yazıyorum. En başa yazarım ama. Çünkü niye? İsterseniz şöyle bir çizelim. dört basamak demiş. Şu şekilde basamakları bir çizeyim. Öyle daha net göreceksiniz çünkü ne demek istediğimi. Şöyle çizdim, çizdim, çizdim. Sonra diyorum ki bu dört basamaklı sayıda tek sayı olsun istiyorum. Tek sayı olmasını birazdan düşünelim. Çünkü üç tane tek sayı var. Bir tane tek sayı olsaydı onu en sona yazacaktım. üç tane tek sayı var. Dursun. O da bir dursun. Sonra en büyük sayıyı binler basamağını yazıyorum. Bakın hangi basamağın basamak değeri daha büyük? Şurası birler basamağının basamak değeri bir. Onlarınki on. Yüzlerinki yüz.
Binler basamağının basamak değeri de aynı isimleri gibi bin olacak. Burada hangisi basamağı daha çok arttırıyor? dokuz. Demek ki dokuzu yazıyorum sevgili gençler. Ondan sonraki en büyük sayımız nedir peki? Hemen onu araştırıyorum. yedi sayısı geliyor. Büyükten küçüğe doğru yazacağım ya, yediyi yazdım. Sonra geriye sıfır ile beş kaldı. Diyorum ki bakın yanlış yapalım önce hep birlikte. sıfırı en sona, sonra da beşi yazdığımı düşünelim. Ama baktım bu sayı ne oldu? Çift bir sayı oldu. Ben çift bir sayı olmasını istiyor muyum? Hayır, istemiyorum. Ben ne olmasını istiyorum? Tek sayı olmasını istiyorum. O halde hemen geliyorsunuz. İki tane en küçük sayının yerini değiştirelim. O zaman istediğimiz gibi tek oluyor mu ona bir bakalım. Burası ne olacak bu durumda? sıfır olacak. Burası beş. Aa, baktım hakikaten de bu sayı tek sayı oluyor. O halde cevabım dokuz bin yedi yüz beş olarak hemen Bursa şıkkını işaretliyoruz sevgili gençler.